Bilirubin metabolizmasının çoğunluğu hemoglobinden oluşuyor. Eritrositlerin parçalanmasıyla retiküler endotelyal sistemde, mononükleer fagositer sistemde. Neyse, hemoglobin, e, hemoglobinin gördüğümüz gibi bir globin parçası, bir de hem parçası var. Globin tabi e, protein kısmını oluşturduğu için bu protein havuzuna geri dönüyor, amino asit havuzuna. Hem kısmı da gördüğümüz gibi iron, demir ve bilirubin kısmı oluşuyor. Hem oksijen sistemiyle biliverdinde, o da biliverdin redüktazda da e, bilirubin oluşuyor. Bilirubin burada indirekt haldedir, ankonjigedir. Neden indirekt diyoruz? Çünkü diazole direkt reaksiyon vermediği için. Neden e, ankonjige diyoruz? Daha henüz konjüge olmadığı için karaciğerde ve serbest diyoruz. Çünkü glukuronatla bağlanmamıştır. Daha sonra albümine bağlanarak albümine bağlanıyor. Çünkü bu henüz suda çözünür değildir. Yağda çözünürdür. Membranları kolay geçer. Ama yağda çözünen bir şeyi biz ne yaparız? Genelde proteinlerle taşırız. Burada albümine bağlanarak karaciğere taşınıyor. Karaciğerde hepatitlerde konjüge ediliyor. Konjüge edildikten sonra da bu e, biliyer sistem aracılığıyla e, bağırsağa atılıyor. Bağırsakta beta glukuronidaz enzim e, şey var, bakterileri var. Glukuronidaz olduğu için de e, burada glukuronadı ayırıyorlar ve yine ankonjüge hale getiriyorlar. Daha sonra bilirubini ürobilinojen ve sterkobilinojene dönüştüğünü görüyoruz. Bu da feçesle atılıyor, gaytayla atılıyor ve gaytaya rengini veriyor. Yine ürobilinojenin bir kısmı enterohepatik sirkülasyona giriyor. Bir kısmı da e, yine burada gördüğümüz gibi böbreğe, idrara e, doğru gidiyor. Şimdi burada hemen e, hemolitik anemiler olduğunda prehepatik kısmı oluşturduğu için e, şeyde e, bu e, bilirubin metabolizması bozukluklarında e, fazla hemoliz olduğunda burada üretim çok fazla oluyor. Üretim çok fazla olduğu için indirekt e, oluşan indirekt bilirubin miktarı artıyor. Ve indirekt bilirubin miktarı arttığı için de bu tabi yağda çözünen bir şey. Suda çözünmediği için idrara çıkmıyor. İdrarın rengini boyamıyor. E, feçesin rengi burada dolayısıyla üretim arttığı için feçesin rengi koyulaşıyor. Hatta normal kalıyor. Ama idrarın renginde bir koyulaşma olmuyor. Çünkü idrara çıkmıyor indirekt bilirubin. Ama burada karaciğerde bir sıkıntı olduğunda, hepatik hastalıklarda hem indirekt hem direkt bilirubin artıyor. O yüzden hem ürobilinojen miktarı artıyor, hem idrarda bir koyuluk oluşuyor. İdrarı kırmızıya boyuyor. Ee, yani hem direkt hem indirekt bilirubin artışı görüyoruz. Ama kolestatik olduğunda, yani e, kolestaz gibi, obstrüksiyon gibi durumlar olduğunda buraya atılan şey e, nasıl oluyor? Bu sefer konjüge edilebiliyor. Direkt bilirubin halinde atılıyor. Yani pardon, direkt bilirubin oluşuyor, karaciğerde konjüge ediliyor ama tıkanıklık olduğu için, atılamadığı için direkt bilirubin e, burada ne oluyor? Ürobilinojen oluşamıyor. Ürobilinojen oluşamadığı için, sterkobilin oluşamadığı için camcı macunu gibi açık bir e, feçes görüyoruz. E, ama burada tabi direkt bilirubin kanda bir buçuğu aşmış olduğu için e, kolestatik hastalıklarda, yani konjüge edildiği için idrarın rengini çok koyulaştırıyor, kıpkırmızı yapıyor. Ama ürobilinojen oluşmadığı için, sterkobilin oluşmadığı için, bağırsağa atılamadığı için, çünkü obstrüksiyon var. Ne oluyor? Bu feçesin rengi açılmış oluyor. Yani ne oluyor? Direkt bilirubin oluşuyor. Burada E, obstrüksiyon olduğunda kolestatik hastalıklarda direkt bilirubin, e, prehepatik hemolitik e, şeylerde indirekt bilirubin, e, burada karaciğer e, hasarlayan hepatik hastalıklarda hem de hem direkt hem indirekt bilirubin oluşuyor. İndirekt idrara çıkmaz. E, direkt ise, yani burada obstrüksiyonda olduğunda ise direkt idrara çıkar ve idrarı boyar. O yüzden idrar koyulaşır.